Bugün ismini okumadığım bir oyunla karşı karşıyayız. Eymen vs 2 kişi. Yani 9 kişi vs 2 kişi.
Hayır.
3 kişi vs 8 kişi yapıyoruzlar. Eymen bu konuda ne düşünüyorsun?
1
Bir ne? Hareket ettireyim mi?
0 0 0 0 9 5 6 7.
Hareket ettireyim mi seni?
Hayır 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 hayır. Hareket ettiriyorum. Hareket ettiriyorum.
Yok. Hop. Sen yerine birisi daha yap geldi.
Geldi geldi geldi. Devam.
Ya neden zıpla? 29, 28, Eymen, Ü, Eymen, Ü, Eymen, Ü, Eymen, Ü, Eymen. Son dakika düdük çalayım mı? Eymen.
Yok yok yok, çalma.
Ben çalmadım zaten, kendisi buldu. Ben çalmadım, bak çalmadım. Eymen öldü.
Hadi beni iste. Beni iste.
Ne? Biz kazandık. Eymenler kaybeder. Eymenler kaybeder. Biz kazandık arkadaşlar. Eymenler kaybetti. Eymenler kaybetti. Şu.
Kral hangisini seçti?
Harita. Harita.
Ta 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 ta.
Bu.
Geçen hayır ya, hayır ya, al bak. Biliyordum. Biliyordum o harbiden. Biliyordum o olacağını bak. Kesin kızsın. Evet bak biliyordum. Biliyordum. Biliyordum Allah'tan biliyordum.
Hep bize haksızlık yapıyorlar. Ya hayır, ben bunu almayacağım.
Çiçek, çiçek ne benim?
Çekilin.
Çiçekti. Çiçekti benim.
Ya, bu nasıl bir kötü alandır be. Çöp kovası. Çöp kovası. Çöp kovası.
Saklanıyorum.
Ben şu an buna basacağım ve çok uzakta görecekler. Bakalım burada yok. Gördün? Bak bak, geliyor geliyor. Kesin görecek.
Geliyor mu?
Geliyor. Kaç. Kaç abi. Abi kaç. Kaç. Allah'tan görmedi beni. O sen de olsun. Ben de çiçekim.
Çiçek. Ben de çiçek oldum. Nerede?
Şu an arkamda şey var orada. Aa, sen orada mısın?
Yok. Hayır hayır. Çiçek çiçek.
Ay ay ay. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz. Yakaladı. Bak sakın sakın şuna basma. Çünkü yakalandım. Basma sakın ona. Yakalandım ya. Şimdi birisi almalı. Acaba hangisiymiş? Hop.
Eymen.
Beni istesene.
Eymen bozuk çöp kutusu benim. Bozuk duran. Göstereyim mi?
Göster.
Bozuk çöp kutusu.
Ha.
Eymen öldürme lütfen ya.
Şuraya bakıyorum ya.
<laughs> Beni bulamayacağınız mı? Ne? Ya. Çok yakınındasın. Hayır Eymen vurma. Lütfen vurma. Lütfen. Lütfen.
Dıp.
Eymen lütfen.
Bak.
Eymen lütfen. Lütfen vurma. Lütfen vurma.
Hop.
Burada bir şey yok.
Bak.
Ya hile var ya. Kız hile ya.
Ne? Ya bak.
Hile kız.
Nasıl ya? Nasıl vurdu seni?
Hileci kız. Hileci.
Bir şey olmaz.
Hileci kız ya.
Bak kesin o kazanacak.
Evet hileci çünkü. Bir programı var galiba.
Ay gördüm. Gördüm, kaçıyor. Top kaçıyor. Top kaçıyor, yakala. Yakala, top kaçıyor. Ya bak biliyordum.
Ya öf ya.
Biliyordum.
Ya hile var ya. Hile var. Bizi görmüyorlar ama bir şey sayesinde görüyorlar ya.
Biliyordum.
Hile.
Ya nasıl ya bu?
Var ya.
Nasıl? Aa, bu.
Hayır bu değil, bu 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 bu.
Bak kesin olacak.
Hayır şu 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 şu.
Evet taksi. Taksi olalım ikimiz.
Ben şey araba olacağım. Mavi araba.
Tamam.
İnşallah mavi arabanın orada doğru mavi.
İnşallah evet bak. Kesin o geleceğini biliyordum. Ben taksi olmak istiyorum.
Telefon bağımlısı oluyorsun biliyor musun?
Ne? Bu ne ya?
Böyle böyle.
Bu ne ya?
Ondan bir tane, ondan bir tane.
Taksi.
Taksi, taksi.
Gel deneyelim mi?
Ben de taksi olacağım.
Daha çişin yok mu?
Taksi ol. Taksi oldum.
Çiş yok mu?
Mavi araba, mavi araba. Hadi mavi araba.
Bak yakalandım. Yakalandım. Yavaş yavaş. Yapıyorum. Taksi yapmadım. He hadi hadi.
Ya.
Yakalandım mı? Yakalanmam mı? İyi tamam. Arabaları nereye park edeceksin? Baba.
Şuraya.
İyi tamam. Ne? Nasıl gördü?
<laughs>
Hadi beni izle.
Ben şu an çok güzel bir yerdeyim ama.
Hadi beni izle.
Çocuk hayır ya hile var ya. Bu kızda hile var ya.
Hı?
Hile var işte.
Ya ama hep görünüyorsun. Bak kesin o kazanacağını biliyorum. Bak onlar kazanacak. Süre bitmesin. Bitmesin süre. Süreleri kaç. Kaç. Bak kesin.
Ya bunların hilesi var ya. Hilesi var ya. Herkesin hilesi var. Tek benim yok. Ve benim yok.
Nasıl ya?
Burada ambulans olmaması gerekiyor.
Yok.
Şurada araba yoktu, şurada araba yoktu. Şurada araba yoktu. Şurada araba yoktu. Burada araba yoktu. Bu yoktu. Bu yoktu.
Bak kesin buydu.
Ya ama.
Bak kesin budur. Ya ama bunlar etrafa saklanıyor.
Yardımımıza kimse gel. Ya bunu nasıl bileceğiz biz?
Biz mi kazandık?
Biz kazandık.
Yay! Yay! Yuppi! We you are good. Ben çok sıkıldım bu oyunda.
Hani girelim diyordun?